Merhaba arkadaşlar. Bugün Epic'teki ücretsiz oyunlara bakacağız. Artık şu an yılbaşı olduğu için bu Epic her gün bir oyun veriyor. Ve şimdiki oyunumuzun adı Saints Row. on sekiz yaş üstü. üç yüz yetmiş dört liraymış. Şimdi ucuz, bedava. Ne ucuz? Sadece bugünlük. O yüzden hmm, kaçırmayın. Tek oyunculu, eşli, kumanda desteği, bulut kayıtları diye değişik halleri var. Tek oyunculu da olabilir, eşli de arkadaşlar. Ondan sonra videolarından da zaten güzel bir oyun gibi. Ben de daha bugün yükledim. Şu an kütüphanemde. Değişik. Genel bak. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.